Aşıklar Şelalesi'ne doğru iniyoruz.
Allah kale tırmanır gibi herhalde.
Aşağıda çınar ağacının orada onları yakalayacakken bir mucize oluyor. Koca çınar ikiye ayrılıyor. İçine giriyorlar ve tekrar koca çınar kapanıyor.
Kaleye gireceksen paçaları sıvayacaksın arkadaş.
Dilek gibi. Hey! <laughs>
Şok şok şok.
Amazon ormanlarında giderken çok kötü bir olayla karşılaştık.
Hepsi.
Terliğimiz çıktı. Wow. Dikili'ye varmadan önce size güzel bir yer gösterelim. Burayı çok bilen yok. Ee, aslında yola da çok yakın. Nebiler Şelalesi, Aşıklar Şelalesi. Böyle güzel bir yoldan gideceğiz. Yine bir son bir kilometresi toprak. Öyleydi en son geldiğimde. Bakalım düzelttiler mi? Ama olsun, toprak da olsa sonu çok güzel olacak yine bakın. Zorlu yolların sonu iyi yerlerle biter arkadaşlar. Yaklaşık bir altı yedi kilometre geldikten sonra sola tabelaları göreceksiniz. Galiba yol yapılmış. Vallahi yapılmış burası çünkü e, şeydi, böyle toprak bir yoldu. Çok zorlanmıştım en son geldiğimde. Aa, buna sevindim, güzel. Kısa bir yolculuk ve şelaleye geldik. Burası nasıl oluyorsa özel mülk ve bilet kesiyorlar. Bisiklette gelirseniz beş lira, otomobil on lira, yaya girişi beş lira, otobüs otuz lira, minibüs yirmi lira falan filan. Buradan sonrası motor için zor olacak romorkla ama. Zor yolların sonu güzel yerlere çıkar demiş miydik daha önce? <laughs> Siz duymuyorsunuz tabii de bizim şu anda interkomlarımız açık. Şuraya girseymişiz olurmuş. Şu anda interkomlarımız açık olduğu için ben size konuşuyorum aslında ama Dilek cevap veriyor. Evet, motorumuzu park ettik. Şimdi Aşıklar Şelalesi'ne doğru iniyoruz. Dilek Hanım'ın çıkışı da var biliyorsun. Biraz fazla ineceğiz. Burası e, herkesin çok bilmediği ama belki bilmiyorum. Gerçi bu, bu aylarda suyu ne durumda ama
Fiyatlar var.
içeride bir restoran var. Fiyatları yani çok uçuk değil.
Böyle bir restoranın içerisinden geçeceğiz. İniş güzel görünüyor. Birkaç merdiven ineceğiz. Ama nasıl çıkacağız bilmiyoruz, bakalım.
Allah kale tırmanır gibi herhalde.
Ve merdivenler sonunda ulaştığımız yer.
Güzel.
Evet, şimdi Aşıklar Şelalesi'ne geldik ama burada çok daha farklı bilgiler aldık. Ee, bir dokuz yüz metre kadar yürürsek yol üzerinde Ağlayan Çınar, Geyik, Geyik Ağacı, e, Ece Pınarı gibi birçok güzel yer varmış.
Evet, Ece Pınarı.
Çok güzel bilgiler aldık. Ama şimdi zor bir etap bizi bekliyor arkadaşlar.
Toplamda bin üç yüz metrelik e, bir parkur. dokuz yüzden sonra dört tane şelale varmış ama o dokuz yüzden sonrası zor bir parkur dedi buradaki görevli arkadaşlar.
Bizi orayı zorlamayacağız. Çok erken gelmemiz lazım şu an için.
Artı yola da devam edeceğimiz için e, dokuz yüz metre ilerleyip tekrar geri döneceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Ormanın derinliklerine doğru yürüyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Ayı çıkacak ayı.
Ben giderken hazırlığımı yaptım. Orada yetkiliden aldığımız bilgiye göre ee, Çağlayan'da çok güzel yüzme yerleri varmış. Hatta derinliği dokuz yüz metre falan olduğu söyledi.
Huu.
O yüzden ben çantamı aldım.
Ben tabii ki girmiyorum.
Dilek eli kırık olduğu için. Onun yerine de ben yüzeceğim.
Bir kere de benim için atla.
Evet. Yolun sonu mu? Hayır.
Buradan devam et.
Buradan devam edeceğiz. Ağlayan mağaraya geldik.
Buraya ben daha önce girmiştim işte. Çok ilginç bir yer.
Ağlayan mağaranın hikayesi, mağaranın içinde yukarıdan gelen sular damlıyor. Tabii sarkıtlar, diklikler de oluşmuş.
Şelalenin içinden akan bir bölümü var. Yani yukarıdan bir oyuk, oyuğun içine gelen su var yukarıdan.
Ha, şelalenin suyu yukarıdan geliyor.
Aynen, aynen. Yani bir oyuğun, silindir gibi bir oyuğun içine aktığı bir yer var. Bayağı gideceğiz ama burayı <laughs> görmek için. Telefonun ışığını da yakacağım ben şimdi. yetmiş metre gidiyormuş burası.
Ayakkabılarımızı çıkarmamız lazım.
Ağlayan mağaraya girebilmeniz için ya terliğiniz olacak ya direkt gibi
Dereye gireceksen paçaları sıvayacaksın arkadaş.
<laughs> direkt botları çıkarsın. Benim ayağımda terlikler var.
Çok derin yok bir yer. Dizlerinizi geçmez.
Dilek yakın git bana ışığını açsana.
Açtım. Girişte ışık var ya, o yüksek yerlerden gel. Bak şuraları görüyor musun?
Evet. Bir süre böyle eğilerek gideceğiz arkadaşlar. Burası bildiğiniz yukarıdan su damlıyor. Su damlamıyor, hatta akıyor. <laughs>
Örümcek kardeş, örümcek kardeş. Neyse rahatsız etmeyelim, gidelim.
Bundan sonra gitmeyelim çünkü yarasalar var arkadaşlar. Şimdi tam korona zamanı.
Evet.
Bir de yarasayla uğraşmayalım. Tam karşıda bir oluktan su geliyor. Yukarıda da yüz elli iki yüz tane yarasa var. O yüzden biz dönelim. Hey! <laughs> Ağlayan mağaradan çıktık. Birazcık daha yolumuz var böyle ormanın içerisinden. Ece Çağlayan'ına gidiyoruz. Asıl gitmek istediğimiz nokta oydu. Ormanın derinliklerine doğru yürüyoruz bakalım. Sonumuz hayrola. Bir vadinin yamacından yamacından yürüyoruz. Çok güzel manzaralar içerisinden ama birazcık, birazcık yürüyeceksiniz.
Ne oldu?
Terlik çıktı. Şu ağaca takıldı.
Terlik çıktı. Dikkat etmek lazım.
<laughs> Tuzaklarla yol, süslü bir yolda yürüyoruz. Terliğimiz çıktı. Çok zor durumdayız.
Şok şok şok.
Amazon ormanlarında giderken çok kötü bir olayla karşılaştık.
Hepsi.
Terliğimiz çıktı. Daha çok mu arkadaşlar ya?
Ee, biraz var abi. En fazla bir on dakikalık olması lazım.
Hadi canım.
Ama çok güzel.
Ama çok güzel yani. Tabii terlikleri giydin, geçersin dereden. Ben kaldım böyle.
Senin parmağın kırık. Şelaleye varmak için bir sürü Boğaz Köprüsü'nden geçiyorsunuz. Köprüler biraz e, merdivenden bozma olsa da iş görüyor.
Bugün çok fazla Boğaz Köprüsü geçtik. Yine çok egzantrik bir köprü. Buraya basarken dikkat etmek lazım. Sağlam bir trekking yaptık. Ee, yolun sonuna geldik gibi görünüyor. Ama galiba durun bakalım şimdi nasıl bir yere geldik. Wow! Çok güzel. Hadi beraber atlayalım. Merhabalar.
Takipçilerimizmiş İstanbul'dan.
Öyle mi?
Evet.
Merhabalar, nasılsınız?
Öyle sohbet ediyorduk biz de.
Süper. Ece Çağlayan'ı gezimiz, gezimiz bitti. Şimdi Aşıklar Şelalesi'ne gidiyoruz.
Evet.
Ondan sonra da yola devam.
Devam.
Ve tesisin olduğu yere geldik artık. Trekking bitti. Burada bir çay ve suyu hak ettik.
Bu ne ya? Dilek herkesin omzuna kelebek konar, seninkine çekirge konuyor.
Vallahi ne bileyim, anlamadım ki ben de bu işi. Sakın suratıma atlama, tamam mı? Çok tatlısın.
Kendisi peri padişahı ve soylu bir e, soylu birisini istiyor karşısında.
Hmm. İstiyor.
Yörük Ali de basit bir köylü diye düşünüyor. düşünüyor. Ve bu aşkı engellemek için bu sefer de askerlerini Yörük Ali'nin üstüne gönderiyor.
Hmm.
Tam aşağıda çınar ağacının orada onları yakalayacakken bir mucize oluyor. Koca çınar ikiye ayrılıyor. İçine giriyorlar ve tekrar koca çınar kapanıyor. Peri padişah vicdan azabı çekiyor. Ama Yörük Ali ile Sümeyra, Peri padişahın kızı, yalvarıyorlar, yakarıyorlar, dua ediyorlar Tanrı'ya. Aşkının bir ömür boyu sürmesi için. Tanrı da onları kırmıyor. Kayalıklardan oluşan muhteşem bir şelaleye çeviriyor. Ve aşkları bir ömür boyu sürüyor.
Ha.
Aşıklar Şelalesi ismi oradan geliyor. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, arkadaşlar bu tarafa yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Hani uğra- biz böyle e, ya bir beş altı kilometreymiş hadi gidelim di- di- diyerek girdik buraya ama iyi ki de girmişiz. Ee, nefis bir yerdi.
Yani bu arada en az yarım gününüzü ayırmanız lazım. Çünkü öyle e, hemen de iki dakikada hani on dakika uğrayalım falan diyeceğiniz bir yer değil.
Evet.
Evet.
Belki hani çok fotoğraf çekmeyi seviyorsanız ya da e, her yerde suya gireceğim, tracking yapacağım diyorsanız da bir gününüzü ayırmanız
Trekking, trekking severler var.
Evet.
lazım.
Evet.
Yani trekking'i seviyorsanız ve alışıksanız Ece'den sonra dört şelale daha var.
Yani.
Evet.
Evet.
Sadece Ece yok ama ondan sonrası zor bir parkur. Taşlı kayalık parkur.
Evet.
Ece'den sonra Sümeyra, Hümeyra, Meyra ve Kayra olmak üzere dört tane birbirinden güzel şelale var.
Evet. Biz oralara gidemedik ama siz gidin. <laughs>
<laughs>
Görüşmek üzere.
Aşıklar Şelalesi e, ve diğer etap bu kadar güzel çıkınca biraz fazla oyalandık. Aslında bugün e, Dikili Çandarlı tarafını biraz daha erken geçecektik ama olsun, daha vaktimiz var. Şimdi rotamız Dikili.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.